Öncelikle tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sahipte Minecraft'ta Ben 10 modu vs Ben 10 modu yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bayağı öncesinde bir tane yaptığım Ben 10 modu vardı arkadaşlar. Onunla en son çıkan Ben 10 modunu bir kapıştırmak istedim. Bu tarz arkadaşlar daha fazla istiyorsanız like atıp abone olup bana bunu gösterebilirsiniz. Hype atarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Videonun ek iyileştirmesi çok çok iyi oluyor. İsteyen bana arkadaşlar katıl alabilirsiniz bana destek olma amaçlı. İkinci kanalıma abone olarak arkadaşlar bana destek verebilirsiniz. Oraya da yakın zamanda güzel içerik yapmayı planlıyorum. Hatta yakın zamanda bir video attım. Gidip onu da izleyebilirsiniz. Daha fazla uzatmadan hadi videoya geçelim efendim. Evet arkadaşlar, başta görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte bambaşka video ile karşınızdayım. Bugün yanımda Mehmet var. Mehmetciğim hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bugünkü videodaki amacımız, biliyorsunuz ki arkadaşlar kanalda ilk zamanlarında ilk çektiğim Ben 10 videosu vardı. O modu en son arkadaşlar yeni çıkan Ben 10 moduyla bir karşılaştırmak istedim. O da şöyle arkadaşlar, uzaylı tasarımları güçleridir ve videonun sonlarına doğru arkadaşlar uzaylı X vs uzaylı X yapacağız. Bakalım hangisinin uzaylı X'i daha güçlü. Mehmetciğim lafı fazla uzattırmadan çamur ateşi al bakayım bir.
Hı.
Çamur ateşi al.
Çamur ateş alıyorum abi.
Al bakayım çamur ateşi.
Nerede? Nerede benimki gözüm? Burada. Zınk.
Arkadaşlar bunun tasarımını zaten biliyorsunuz, bayağı havalı, birebir aynısı. Şimdi bu saattekine bakalım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tipi <laughs> böyle bir yan yana gel bakayım bir. Ya tipleri benziyor ama vücut hatları olarak şu daha çok gerçekçi.
Evet. Ve shift basınca bile senden uzunum boy olarak. Onu da söylemek gerekiyor.
Şimdi Ultimate'e dönüşelim. Ultimate'e bassan bakayım bir. Ultimate'i arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi bunun tasarımını zaten biliyorsunuz bir önceki videolardan, bayağı dehşet, vahşet, havalı bir şey.
Hell yeah.
Şimdi geldi sıra benim garibana. <laughs> Benimki de arkadaşlar böyle bir şey. Bak boy olarak yetiştim şimdi. Orada şey yapamazsın. Bak boy olarak bir yetiştim.
Evet. Boy olarak iyi.
Ama tip olarak kötü lan biraz. Bayağı kötü hatta. <laughs>
Maalesef, maalesef.
Şimdi bir diğer uzaylımıza geçelim Mehmet Bey.
Bak şeye dikkat ettin mi?
Neye?
Bir dakika, bir dakika. Geri dönüşür müsün şeye? Ultimate Çamur Ateş'e?
Neyi?
Bak şeyi gördün mü? Omnitrix şey gibi gözüküyor. Hani bir tane Ultimate Alien oyunu vardı ya. PSP'lere özel çıkan.
Cosmic Destruction oradaki aynısı zaten biliyorum.
Bak Omnitrix öyle gözüküyor. Heh, heh, evet o. Oradaki gibi.
Buradan yeni fark ettin ya. Çok zekisin Mehmet abi. Lan yanlışlıkla oldu.
Oğlum bu şey lan yanmıyorum ki oğlum.
Yanmazsın oğlum mantıken.
Oğlum biz aynı ırktanız oğlum, ben yanmıyorum ki.
Bak ikidir yanlışlıkla Ultimate'e dönüşüyorum bak evladım, böyle geleceksin böyle geleceksin. Tamam. Şimdi Mehmetçiğim bir diğer uzaylımız olan Eko Eko'ya dönüş bakalım bir.
Hail. Hı hı.
Eko Eko'ya dönüş.
Hemen bulayım. Zınk.
Tip olarak çok, tip olarak benziyor.
Küçüğüm senden öncelikle.
Aferin lan little shit. <laughs> Ve böyle ultimate'in var mı lan senin? He? He? Ultimate'in var mı lan?
Ultimate'im var.
2 seconds later.
Dönüş lan.
Yok lan. Lan bunun ultimate'i niye yok?
Yok. <laughs> Ultimate yok.
Bunun ultimate'i niye yok?
Ultimate yok oğlum. Bak iyi bak şimdi.
Oğlum benim en sevdiğim ikinci uzaylıya ultimate yapmamışlar.
Bak. Bak abini görüyor musun abinin ultimate'ini? Uçabiliyor. Lan şarjım bitti.
Lan ne oldu sana?
Master Control nasıl veriyorduk abi?
<laughs> Flash Master Control kendi
Da bu oğlum bu saat özel değil ki. Bak bu saat özel değil.
Aa doğru, şey modlar çakışıyor değil mi? Kanka iki tane modun da komutu aynı olduğu için komutlar çakışıyor.
Yok. Aynı dil aynı dil abisi. Sen tabi bilmediğin için. Ha, bilmediğin için. Bir saniye.
Tamam, Master Kontrolü açtım. Yapma. Arkadaşım yapma. Tamam, Master Kontrolü açtım. Aynen öyle, Master Kontrolü açtım. O zaman bir diğer uzaylımıza da insana zor.
Şimdi kimi alıyorum abi?
İnsana zor al bakayım be.
Hemen alıyorum. Zın.
Şu tipe bak ya.
Ya.
Aşağı bak lan. <laughs>
Endamlıyım lan, endamlıyım. Sen kimsin ki böyle şey diyor.
Aynı boyda olduk lan.
Bir dakika bu.
<laughs>
Bir dakika, shift basar mısın bir? Shift basar mısın bir?
Annem bizden bol bol kozalak, biraz da meyve toplamamızı istedi.
Hayır koca kafa, annem biraz meyve toplayın, bol bol da kozalak getirin dedi.
Bol kozalak, biraz meyve diyorum sana.
Hayır, biraz meyve, bol kozalak. İstersen eve dönüp anneme tekrar soralım.
Şimdi.
Keloğlan şey değil mi?
Ultimate'e dönüş lan bakayım.
Hemen hemen hocam.
Senin boyun neyse bir uzamadı ya. <laughs> Kısaldın hatta.
Var ya, abi şeyden de ben normal halinden de kısayım. O ne lan öyle?
Bak görüyor musun? Saat şu an daha belirgin oldu, görüyor musun?
Evet de. Merhaba abi.
Nasıl lan little shit? Gel bir yumruk yarışması yapalım gel.
Abi sen niye bu kadar büyük oldun?
Gel şimdi bir yumruk yarışması yapalım. Ben
Vursana bana bir. Vur bakayım bana.
vuramıyorum.
Niye vuramıyorsun? Survival'dayım, niye vuramıyorsun bana?
Dur o zaman şöyle vurmayı deneyeyim.
Bak vurabiliyorsun işte.
Canın gidiyor mu?
Allah Allah. Ama canım gitmiyor biliyor musun? Canım hiç gitmiyor.
Anladım hocam. Sen bana vur bakayım bir.
Kritik atayım mı?
At bakayım. Biraz daha vur, biraz daha vur. Şu an benim şey canlarım var. Farklı canlarım var. Vur vur vur. Vur bakayım. O ölüyorum ölüyorum, yapma.
<laughs>
Şimdi dönüş bakayım normal hocam.
Hemen hoca.
Bir diğer uzaylımız olan, senin de en sevdiğin uzaylıdır belki. Büyük korku.
Tahmin ettiğim mi?
Büyük korku.
Tahmin ettiğim mi? Hell yeah.
Şöyle bir yan yana gelelim. Benimki daha iyi bu arada.
Kanka ağlamayalım, benimki daha iyi.
Uç bakayım bir. Seninki animasyonu falan daha iyi, evet.
Ve bak bu arada modu yapan arkadaşı teşekkür ediyoruz. Sonunda büyük korkuyu Omnitrix'i vermişler.
Evet. Şükür yarabbi. Şimdi Ultimate'e bas bakayım bir.
Hemen hocam.
Uç bakayım bir. Oğlum seninki daha iyi harbiden. <laughs>
Lan maalesef şu an benimki daha iyi.
Maalesef mi?
Bak şey, kanat kapalıyken seninki daha iyi ama kanatlar açıkken benimki tek atıyorum maalesef.
Şimdi o zaman tasarım da böyle arkadaşlar, zaten görüyorsunuz çok havili. Benimki de tasarım böyle zaten, gariban tasarımı. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Ya bak bu modu çektiğimiz zaman da betadaydı. Şu anda betada. Bir şeyi çektik, gitti yeni modu çektik. Mod betadan çıktı, bu mod, bu şu anki mod hala çıkmadı. Yani çalışmalar lazım.
Gel şimdi gel. Örümcek. Sen de örümcek maymun yok. Tek hücreye dönüşelim şimdi. Tek hücreye dönüş bakayım bir.
Örümcek maymun yok mu burada?
Var da eklemen gerekiyor. Bir şimdi olanları yapalım. Dönüş bakayım abisi.
Tamam.
Şimdi bir dakika.
Seninki daha iyi ya. Seninki daha iyi. Benimki uçamıyor lan.
Ama bak benim şeyim çok küçük. Benim kafamdaki çok küçük, seninki büyük.
Ya benimki çok gerçekçi.
Bak.
Onda bir sıkıntı yok da.
Evet, seninki gerçekçi, benimki değil gerçekçi.
Bunun niye ultimate yok ya? Şimdi o zaman krom taşa dönüşsene. Parlak taş mıydı? Krom taş mıydı? Ona dönüş bakayım.
Heh, hemen krom taşa dönüşüyorum senin için. Dönüştüm abi.
Gene seninki daha iyi. <laughs> Benimki niye böyle?
Şimdi maalesef ama kanka bu mod gerçekçi. Yapacak bir şey yok.
Seninki uçabiliyor mu? Ha, seninkinin skill'leri var mı?
Hı.
<laughs>
Bakayım bir dakika, skill'lerimi açayım. Aa, ama benim skill'im yok ki abi. Ben direkt skill'im yok. Aa bak senin şey renklerin parlıyor ha. Öleceğim bu arada, dur.
Evet.
Senin renkler parlıyor bak. Yarım kalbim kaldı biliyor musun?
Ha tamam, Master Control açmışım ya. Taptan bakınca görebildim. Arkadaşlar şöyle görmüş oldum bakın.
9K.
Bak işte adam gidiyor eklemek zorunda kalıyor. Tabii ben professional olduğum için bende bütün uzaylılar var.
Nerede benim adamım? He. Allahu Ekber.
O ne lan öyle?
Check me out, bak bak şeyi. Başarımı görüyor musun? Check me out. I'm not just big. I am way big.
Gel bir yan yana gelelim şöyle bir tokuslarlar. Şöyle bir yan yana dur bakayım bir.
Ustalar yan yana geldi de. Yani kusura bakma da seninki daha havalı be abi.
Yok be, seninki daha iyi be.
Bu sefer sana verdim.
Seninki daha iyi be. Allah, ben seninki daha çok beğendim. Sen boyunu da büyütebiliyorsun. Boyunu büyüt bakayım bir.
Boyumu büyütebiliyorum. Hadi bak skill'lerimi vereyim o zaman.
Abi merhaba.
Ya hakkımı veriyorum şu an.
Lan büyüt kendini, büyüt. Mal mısın sen?
Oğlum şey veriyorum şu an kendime.
Skill point verme. Biri büyütme, biri küçültme. 0 point istiyorlar değil mi?
Fark ettim onu. Fark etti evet. He. Bu kadar büyüyorum şu an en fazla.
Tamam. Sen o kadarcık mı büyüyor şey?
FPS'im 18.
Bekle.
FPS'im 18.
Bekle. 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 Baksana yetişemiyor Ultimate Baby sana. Baksana küçük duruyor yanında.
Kanka.
Küçük küçük.
FPS'im bin niye bilmiyorum ama 18.
Kendini küçült. Kendini küçült. Kendini küçült. Baklı şu anda bu. Kendini küçült.
Oyunum çöküyor Berat. Berat oyunum çöküyor.
Küçült küçült. Kendini küçültsene.
Demiyorum. Kasıyor oğlum 18 FPS bir şey. Ha tamam düzeldim.
Ay.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Aynı boyuttayız bu arada. Çok küçük boy artıyor. Ben niye sana vur hasar veremiyorum lan? O ölüyorum ölüyorum, yapma yapma. Çok güçlü o.
<laughs>
Ay ya oğlum ne kadar kötü oldu şimdi bu ya. Oğlum bu daha beta'da bekle. Bu mod bir tamamlansın, ben o zaman göreceğim seni diyeceğim de. <laughs> 6 ay önce de böyle söylemiştim.
6 ay önce de böyle demiştim.
Şimdi o zaman gel bakalım. Büyük silahları şey yapma zamanı bebeğim. Gel bakayım, al bakayım uzaylı ikisini.
Bekle abi hemen veriyorum kendime.
Şimdi gençler Goat vs Goat. Gel aynı anda dönüşelim gel. Gel buraya aynı anda dönüşelim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şeyi veriyorum kendime. Celestial Sapien'i arıyorum şu anda, nerede?
En yukarıda lan zaten.
1 2.
Niye basamıyorum? Ha, beni içeri aldılar ya, biliyor musun Berat?
Bastım bastın. Beni direkt dışarı atlar, sen dersen guasın dedi, sana full power. Şimdi bir yan yana gel bakayım bir. Şimdi
Hemen.
hangimizin uzaylı X'i daha iyi sence? Bak. Hadi objektif ol. Oğlum sen nereye gidiyorsun?
Kanka. Bir skill'den yardım da kral yani. Bence benimki.
Benimki daha çok uzaylı X'e benziyor. Seninki bambaşka bir varlık. <laughs> Sanki şey böyle savaş makinesine benziyor sen.
Allah Allah.
Ha, değişik senin tipin. Şimdi gel bakalım bir Warden'a test yapalım. Şimdi sen ne kadar vuruyorsun? Sen bütün skill'lerini açtın mı?
Açık açık her şey.
Şimdi Warden'ı koydum buraya. Şimdi ilk ben vuruyorum.
Hı hı.
1, 2. 2 vurdum. Sen şimdi sen vur bakayım bir.
2.
He?
<laughs> Bir dakika normal vurayım ama. Kritik vurmuştum ben. Normal vurayım.
Sen de 2 vur. Abi ya. Sen kesin benden biraz daha fazla vuruyorsundur ama sen de 2 atıyorsun.
İşte.
İşte bak Goat olunca böyle oluyor.
Yavaş ya kral.
Bana arada bir jumpscare atıyorlar bana. <laughs>
<laughs> Jumpscare atıyorlar sana.
Evet. Kanka bir Ender ejderhasını spamlayabiliyoruz galiba artık, onun yumurtası var diye biliyorum.
Yo biliyorum, hemen bir dakika. Summon Ender Dragon. Hemen spamlıyorum.
Şimdi ilk ben vuruyorum.
Geldi abi.
1, 2, 3, 4. 4 vuruşta öldürdüm. Sen kendine bir tane spamla.
Tamam. Bir dakika hemen şuraya ortaya geliyorum. 1 1 2 2 2.
2 kat güçlü. Peki şimdi gel kara deliklerimizi vs attıralım. Hangimizin kara deliği daha OP?
Şimdi de benim kara deliğim nerede? Black hole. Ha tamam gördüm. Bastım kara deliğe.
Dur, beni kara deliğime almayacaksın. Bak yapma. Benim kara deliğim nerede lan? Sen böyle portal falan açabiliyor musun lan? Ha, öyle yeteneklerin var mı senin?
Portal mı?
He.
Bilmem açabiliyor muyum? Yok açamıyorum herhalde abi.
Aa! Bak benim kara deliğim orada. Git bakayım seni alabiliyor mu içine? Normal git bakayım.
Alabiliyorum.
Bak öldürebilecek mi?
Bir de ben boyutu değiştirdim bu arada.
Dur bakayım ölebileceğim mi? Deli. Bakayım gir içine.
Bakıyorum bakıyorum. Girdim zaten oğlum, içindeyim.
Boyutunu küçült. Boyutunu küçült. <laughs> Kocaman oldun.
Küçüldüm abi.
Gel şimdi biz yumruk fight'ı atalım.
İçindeyim şu an.
Gel şimdi yumruk fight'ı atalım. Bakalım kim alacak.
Şunu bir kapatır mısın ama öncelikle ben sıkıştım çünkü burada. Ha tamam çıktım. İçinden çıktım.
Gel şimdi yumruk fight'ı.
Neredesin?
Arkandayım gel. Gel bitches. Vur bakayım. Vur bana. Tek attı. Tek at.
<laughs>
<laughs> Tek. Bunun uzaylısı çok güçsüz.
Yes.
Bunun uzaylısı çok güçsüz.
Kritik at bakayım bana be.
Vuramıyor. Bu vurmuyor bana. Meme peki sen böyle yeteneklerin var mı lan? Yiyorsa hareket et lan şimdi. Yiyorsa hareket et lan. Edebiliyor mu lan? He? Little shit.
Hayır abi edemiyorum.
Basitsin oğlum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yumruk gücünde güçlü olabilir ama lan. Arkadaşlar tabi bak görüyorsunuz. Ya basit olduğu için, kendisi kolay olduğu için ya Goat X böyle görmüş olduğunuz gibi onu bir güzel yavaşlattım. Lan bot. <laughs> Arkadaşlar bugünlük de videomuzu buraya kadar olsun. Bugün serimden gelecek arkadaşlar çok kaliteli Ben 10 moduyla ilk göz ağrım Ben 10 modunu bir kapıştırmak istedim. Maalesef ki bu yeni Ben 10 modu çok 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 buna göre güçlü kaldı. Çünkü arkadaşlar bu uzaylı X olması gerektiği gibi ama vuruyorum vuramıyorsun. Fakat <laughs> benimkine bir koydu. <laughs> Ben paşat oldum arkadaşlar. Normalde bu kadar kolay öleceğimi tahmin etmemiştim. Umarım arkadaşlar izlerken eğlenmişsinizdir. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.